Hakikat Kitabevi'nin yayınlamış olduğu Menakıb-ı Cihar Yâri Güzin, yani Dört Büyük Halife kitabının 68. sayfasında bakın hacet namazıyla ilgili ne güzel bir efendim bilgi var. Burada buyruluyor ki Enes bin Malik radıyallahu teala anh ve Hazreti Ali bin Ebi Talip radıyallahu teala anh efendilerimiz Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'den rivayet ederek buyuruyorlar ki Allahu Teala Hazretlerinden dünyaya veya ahirete ait bir isteği, bir talebe olan kimse gece kalkıp gusül abdesti alsa ya da normal namaz abdesti alsa, iki rekat namaz kılsa, iki rekat namaz ve kıldığı bu iki rekat namazın her iki rekatinde de bir Fatiha ve üç kere İhlas, yani bir kere Elhamdülillahi Rabbil Alemin'le başlayan Fatiha suresi ve üç kere de İhlas suresi, yani Kul huvallahu ahad'le başlayan sureyi okusalar üçer kere, Fatiha bir kere, İhlas üç kere okusalar ve selam verdikten sonra iki tarafa başını secdeye koyarak Ya Rabbi, benim bu isteğimi Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu teala anh Efendimizin hürmetine yerine getir diye dua ederse Allahu Teala Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu teala anh'ın hürmetine bu isteğini verir buyuruyor. Hoşça kalınız efendim.